Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi de Sasa'nın grafiğiyle açılışı yapıyoruz. Bir ipucu vermiş oluyorum size Sasa'nın grafiğiyle arkadaşlar. Sizce ne olmuş olabilir? Bedelsiz onayı. Sasa'nın son bedelsizinden sonra çizdiği grafiği burada görüyorsunuz değil mi? Uzun bir dönem şöyle bir düzeltme evresi geçirdi ve bedelsiz onaylandıktan sonra yüzde yüz otuzluk bedelsizden sonra şöyle güzel bir mini rally yaptı diyebiliriz. Arkadaşlar yeni haberimizi Temettü Kafası Twitter'da yayınlamış. Biz de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugün Perşembe S P K dört yeni dört hissenin bedelsizine onay vermiş arkadaşlar. Şöyle bir ekranımıza bakalım. Evet. Haftaya bölünürse, bölünebilirler muhtemelen diyor. Tarihini şirketler kendileri ayrıca duyuracaktır diyor arkadaşlar. Türk Traktör, Kiler Holding, mevcut sermaye, yeni sermaye, iç kaynaklar. Evet. D N I'sı, dinamik ısı makine, yalıtım, Ahlatçı doğalgaz, Alarko gayrimenkul yatırım ortaklığı. Bunların bedelsiz bölünmesine S P K onay vermiş. Büyük bir ihtimal gelecek hafta içi bu onaylar, bu halk bölünmeler gerçekleşir arkadaşlar. Yani tam olarak yüzde kaç bölündü bunu hatırlayamıyorum ama grafikte de tam olarak vermemiş. Bu bölünmeler güzel. Bakın hani ne dedik? Sasa'da yüzde yüz otuzluk bir bölünme gerçekleşti. yüzde dört yüzü hatırlıyorum. yüzde bini hatırlıyorum. yüzde yüz otuzda bile güzel bir sonuca ulaştıysak, tabii ki bunda seçimin bitmesinin de payı var. Bölünmeler iyidir arkadaşlar. Hani bir nevi temettü gibi. Sizin hisse sayınız artıyor ama hisse fiyatınız düşüyor. Aslında sizin için hiçbir değişiklik olmuyor ama mesela Sasa yüz on liralardan kırk beş liralara bölünmüş oldu. Psikolojik olarak alım noktasına geldi diyebiliriz. Biz bile yani yüz on liralardan almak istemediğimiz Sasa'yı kırk beş elli lira geldi mi o ne güzel olmuş, alım yapalım diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu onaylar hayırlı uğurlu olsun. Umarız devamı gelir. Bölünme iyidir. Bedelsiz sermaye artırımları iyidir. Geleceğe dönük şirketin yatırım yapacağının habercisidir arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.